Siz boğazınıza kadar borca batmışsınız. Tüm aileniz birlikte çalışsa bile bana geri ödeyemezsiniz. Ve bir de şehre mi kaçmak istiyorsunuz ha?
Hayır efendim, kaçmıyoruz biz. Sadece biz eğer Sikandar iyileşirse borcumuzu daha iyi ödeyebileceğimizi söylüyorum.
Ne? Sus artık! Kesin şu saçmalığı, her şeyi biliyorum. Ne damadın hasta, ne de kızın endişeleniyor. Ben bu bahaneleri yemem. Şehre gidip bir daha asla dönmeyeceksiniz, öyle değil mi? Ölmeyi bile aklınızdan geçirmeyin. Sizi mezarınızdan çıkarır, yakanıza yapışırım.
Keyfimizi kaçırdın. Mutfağa git ve çalış. Bir sürü iş birikti ve sen gelmiş tembellik ediyorsun. Defol. Bu insanlar sadece bir şeyler istiyor. Sürekli ağlayıp zırlıyorlar. Şehre gidecekmiş. <laughs>
Allah'ım, ne yapacağım ben? Bitto şehre gitti. Eğer beyefendi fark ederse hepimizi öldürür. Allah'ım bize acı. Kızımın ne günahı var ki? Allah'ım bizi affet. Konaktan zaten azıcık para kazanıyoruz. Bitto'nun şehre gittiğini öğrendikleri gibi bize parayı vermeyi keserler. Ve hatta üçümüzü de öldürürler bunlar. Bunlar gerçekten korkunç insanlar.
Merak etme anne. Hiçbir şey olmayacak.
Sen onların gözlerindeki öfkeyi görmedin, tamam mı? Bak Sikandar, Bitto'yu ara ve sabah ilk otobüsle hemen buraya gelmesini söyle, tamam mı?
Kimse onu aramayacak.
Yatağa düştükten sonra sen artık aklını kaybettin. Bak Sikandar, biz fakir insanlarız. Beyefendiyle aşık atamayız biz.
Haklısın, atamayız. Ama biz de kendi hayatımızı yaşayabiliriz, değil mi?
Senin bu cesaretin yüzünden Bitto şehre gitti. Bak Sikandar, ben senin düşmanın değilim. İkiniz için de endişeleniyorum ben.
Allah bizi korur. Sen endişelenme anne.
Anne, sen gidip biraz dinlen. Bütün gün çalıştın ve şimdi de ağlıyorsun. Lütfen dinlen. Ve konağa gitmene gerek yok. Ben kendim oraya gidip halledebilirim. Kendim giderim. Annem çok korkuyor.
Biliyorum. Ne yapayım? Arayıp buraya gelmesini mi söyleyeyim? Bak Şazo. Biz hayatımızı bir hapiste yaşıyoruz. Ama bırakalım o kendi hayatını yaşasın. Bırak istediği gibi özgür olsun.
Annem telefonda söyledi, Husan araya evlenecek eş arıyorlarmış.
Ha, demek öyle. Bence bu iyi bir haber.
Bana göre hiç iyi değil. Onun yabancı bir aileye gelin gitmesini istemiyorum.
Ne demek istiyorsun?
Demek istediğim, Babar'ı da bir gün evlendireceğiz değil mi?
Evet, evlendireceğiz. Ama bence o aşk evliliği yapmak isteyecektir.
Öyle mi? Ya şehirde evlenirse o zaman ne olacak? O zaman onu tamamen kaybedeceksin. Evlendiği kişinin hangi aileden olduğunu, kim olduğunu bile düşünmeyecek. Büyüklerimizin nesli tamamen yok olacak. Bundan dolayı endişe duymuyor musun? Söyle bana. Bunların hiçbiri umurunda değil, değil mi?
Buna asla izin vermezdim.
O zaman ara onu. Buraya çağır. Husan, ara onu. Başkasıyla nişanlanmadan önce onu Babar'la nişanlayalım.
Ne yaparsak yapalım durum aynı.
Aa, iyi iyi.
Ah, bana 2 dakika müsaade et, evden arıyorlar, bir konuşayım.
Tabii tabii konuş.
Efendim Timur.
Dün babam beni horoz dövüşüne götürdü biliyor musun? Bizim horoz Sultan amcanın horozunu öldürdü. Kan gövdeyi götürdü. Gece doğru düzgün uyuyamadım bile.
Canım, oraya niye gittin?
Kendim gitmedim. Babam götürdü ve cesur olmamı, aynı zamanda büyüdüğümde onun gibi olmamı, gidersem beni azarlayacağını söyledi.
Tamam, sen merak etme. Ben abimle konuşurum.
Lütfen ona beni ileride oraya sakın götürmemesini söyle.
Evet, konuşacağım ben, merak etme. Sen git film falan izle. Keyfine bak.
Amca, teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Evet hanımım, beni mi çağırdınız?
Evet, bana ve eşime çay getir, tamam mı?
Peki, hemen getiriyorum.
Gel gel canım. Nasılsın?
Selamünaleyküm.
Ve aleykümselam. Otur, otur hadi. Otur otur.
Niye buraya beni çağırmak için hastalığını bahane ettin abi?
Eğer bahane etmeseydim gelmezdin. Bundan eminim, gelmezdin. Ve seninle konuşmak istediğim bir şey var. Beni reddetmeyeceğine bana söz ver.
Eğer uygun bir şeyse reddetmem.
Biz seni evlendirmeye karar verdik.